gəldi uşaqlar. Xahiş edirəm kanala abunə olun, like atın. Yaxşı uşaqlar. Getdi oyunumuzun da başı, e dağıdayacağıq amarlar. Sabah dərs olduğu üçün uşağa e, ata e, biləcəyəm video. Cəlbə gün videolar gəlsin uşaqlar sizə. Cəlbə. Ay qardaş, bunu mənə ver. Ay burda, ay baxıls oldu mənim. Baxıls oldu mənim oyunları. Burada bir şey gəlmir. can sıkla can sıkla balımız var bal. sen onu vurabilirsin ama ben vuramam ben sen tez sus sus Tez oldu don, tez oldu don. Bunu al, bunu al. Ne şişesi? Ne çözüyorsun? bir şey ki adamlar oldu tertemiz bizim tarafı ha demeyi de bir şeydi aha adam orada gördüm Allah'ım zarlansın öldü yalnız o bulacak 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 bize lazım olsa hayır aha kime gidin aa Allah Ekber bu bomba oy ilahe bir bomba atıyor aha oh, adam vur adam aha ben baksız bana bana götürüyorum Allah'ım dostu asıl bir, şey, bir şey.

Tersanene dayadın hiç Şşş gördün mü düz kabağa geçseydim hiç Başım benim başım Oy bu ilet ağrı halama Dişinin bir işi, dişi Ağrı dişi bir ya, burada P90 cereyi camat zaman düzleyi. Bir tane lom burada ne Allah zaman kompoca bir. Nom kodu ya mı ben de bunu? Be. Ah orada Allah, oca. Oca, oca da sen. Allah bu ce. de küçük. Ay ya Allah ay bir orada da. Ya şey yapsana varım sana varım. Sen nasıl durmadın? Ele yan.

Gördüm başımı gördüm orda sen Böyle... Böyle Uttular, bizim... Ay gülüm kanka ne yedin sen Gülüm baba da arkalamak lazım Uttuları bizim Ay da Hayda atabat at Aha Kurusuna düştücüm Hə, indi burdan gələcəklər. Hə, tutdum Teyman. A, ah, harda? Çamatdura doğru dönüşür. Teyman tutdum. Bilmirəm, sizə çıxacağam. Bu da sizə bir də tava. Hə, ora keçsəm? İzləyəcəm. Sizə mən bir də tava atacağam. burada boşa ölsün. Burada boşa ölsün. Sonra harda sonra hardalar. Ay bir nerede vuruyor? Ay dede, ay alttan cevap oldu. Harda sence? Gözüm kaşıyor Allah'ım, gözüm çok sızır. Uf dede, ne pis oldu. kadar. Ses kontrol, ses kontrol. <laughs> Ay bile bile ilgime bir adam var. Iyy sen de. Abi. Bunların bu adı neydi? Adını atsın. Çok pusulcu takımlılar nasıl yani. Ne sizi beğen yani pusulları ya? Arkadaşlar jubo. Neden korkuyorsun? Şuuu. <laughs> Bunu vuran bize pes bak. O bunu vurur. O dede kurak lan ne olur ya? Ne bu artık Bu tara da değer değer tara. Oha imam hakkı hülyad, bu.

Səsinə Allah elə yaxşı çıxmır ya. Ayda. Assalamuaaleykum. Hər nəsə çoxalsa, sabahdan özü yaxşı baxın, hamınıza öpürəm.